Çiçek getirdiniz. Evet, sizler çiçeklerden daha güzelsiniz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet. Hoş geldin. Evet, hoş geldin. Evet, gelin bakalım.
Hadi yavrularım buyurun.
Çocuklar.
Cumhuriyetimizin kurucusu Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz ikinci yıl dönümünü kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, çocuklara armağan edilen ilk ve tek çocuk bayramıdır. Bu sebeple bana bu fırsatı tanıyıp bu şansı verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler Milli Eğitim Müdürüm.
İyi günler.
Ee, yirmi üç Nisan tören çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Ee, Sayın Kaymakam, yirmi üç Nisan tören programımızı bugün son provamızı aldık. Ben de bilahare son prova olduğu için öğrencilerimizin başında durdum. Acaba eksik ve e, tamamlanacak bir kusurumuz var mı, hatamız var mı diye bilahare izledim. Bir iki noktayı tamamladık. yirmi üç Nisan'ı inşallah yarın bir aksilik çıkmazsa güzel bir şekilde ilçemizde icra edeceğiz.
yirmi üç Nisan tören gününde bütün çocuklara e, kırmızı balonlar dağıtalım istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Balon dağıtımı.
Talimat alınmıştır herhalde.
Kaymakam yazdık. Hemen talimatımızı aldık.
Kaymakam ben değilim.
Yazdık. Yazdık.
Kaymakam Sare.
Evet. Sayın Kaymakam notlarımızı aldık.
E, aynı zamanda meslektaşım Kaymakam Bey'e de sorular sormak istiyorum.
Tabii, tabii.
E, Sayın Kaymakamım, e, size birkaç soru soracağım burada. E, bu acaba siz bu makama gelene kadar eğitim hayatınızda en çok zorlandığınız hangi dönem oldu?
Zorlandığımız süreç tabii üniversite dönemi olmuştur belki. Üniversiteden sonra bu sınavlara, iş sınavlarına hazırlık süreci olmuştur. Ama inşallah Allah sizlere sağlık versin. Sizler de o süreçleri yaşayacaksınız.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Bunlar tatlı yorgunluklar.
Hı.
Evet.
Ee, peki e, Karasu hakkında, yani Karasu'nun geleceği açısından böyle düşündüğünüz büyük bir proje var mı?
Evet. Şimdi şöyle bir parantez açalım. Karasu'ya vekalet ediyorum şu anda.
Tabii.
Ben Kocaali Kaymakamıyım.
Evet.
Ee, dolayısıyla Karasu ile ilgili benim izlenimim, Karasu Sakarya'mızın güzide ilçelerinden biridir. Gerek kaymakamlığımız, gerek yerel yönetimler, öyle değil mi?
Evet.
Karasu'nun geleceği için, daha güzel, daha yaşanabilir bir Karasu için var gücüyle çalışıyorlar. Bunu biliyorum ve çalışmalarında da başarılar diliyorum.
Sizden e, kültürel değerlerine e, sahip e, temiz bir toplum mirası bırakmanızı istiyoruz biz de.
İnşallah. Gayretimiz, çabamız inşallah o yönde. Tüm kurumlarımızla birlikte. İnşallah amacımız, gayretimiz yavrularımıza, sizlere daha güzel, öyle değil mi?
Daha temiz e, ilçe bırakmak. İnşallah bu yönde çalışıyoruz ve sizler de gelecekte bu uğurda çalışacaksınız, gayret göstereceksiniz.